Planlıydın, planlı yaptın.
Başımıza bunlar da mı gelecek?
Klinik klinik değil, tımarhane mübarek.
Bu odadaki herkes Emir'in buraya geri dönmesini istiyor mu, istemiyor mu?
Bizim ortak bir isteğimiz mi var?
Mesai saati yaklaşıyor. Hadi bakalım hazırlan, gidiyoruz.
İstifa ettim ben. Gelmiyorum kliniğe.
Resmi olarak ihbar süresinden önce ayrılamazsın. Bir saat sonra bekliyorum seni.
Başımın belası.
Ne oluyor burada?
Ameliyata gelen herkesi iptal ediyor.
Ben sizi neden tehlikeli buluyorum sanıyorsunuz? Çünkü sizde dünyayı ele geçirecek bir yürek var.
Sizinki hariç.
Senden Daha Güzel yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.